Süsledim.
Arkadaşlar annemin çiçeklerinin videosunu çekiyorum bunlar.
Kopardık kopardık.
Böyle çok güzel hobi olarak annem oldu bitti çiçeklere değer verir. Elinin de bir şeyi var, sihiri var. Ne yapsa toprağa dokunsa o güzel olur.
Sabah sabah
Bak hele.
Çocuklar hariç, çocuklar hariç görene senin boğazından kalsın.
O mis gibi koktu, mis gibi. Ellerine sağlık, çok güzel. Böyle bir tane
Bizim gelinin babası, kardeşi sana tevir tevir çiçek dikerim gelini gelin.
bu sen onu da götürüpler.
Şimdi mi aradın?
Evet.
Serpil oradan aldım gelimi de karabiberi.
Tamam abi, ben arayayım.
Bak böyle.
Tohumunu.
Ben bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Annemin çiçekleri reyhan deriz biz. Fesleğen de deniyor. Ha, bak bu çiçekler çok güzel.
Eve geldiler oturdular. Küçüklerin iki tanesini aldılar götürdüler.
Şu da süs narıymış arkadaşlar.
Küçüğünü getirdiler birinde kaldı.
Senin telefon nerede abla?
Annemin böyle içeri de seviyor. Kışın içeri alıyor.
Sana işte.
Yazın da evinin önü teraslı, teras alıyor.
Dedi ben dedim 15 lira. Toprağın parasıyla aldım.
Güneş almıyor. Çok güzel olmuş. O kadar güzel olmuş ki.
Ana
Ben dedim
Bak.
pisliklerinden İpek hepsini parasıyla aldı. İpek aldı da gelinler mi alamıyor? Yüz yüz yapıyorlar onu. İpek ne kadar çiçeği varsa hepsini.
İpeği niye aramışız abi?
Kim?
İpek bir tane getirdi. Ben para verdim, bir tane getirdi.
Alo.
Bu da içeride köşe çiçeği, salon çiçeği annemin. Kauçuk deniyor. Böyle çok uzamış. Burada da mum çiçeği var arkadaşlar. Annemin. Böyle mum çiçeği. Annem içeri çiçeklerini çok sever. Maşallah çok güzel büyümüş. Bak boncuk asmış nazar olmasın diye. Arkadaşlar. <laughs> Bak böyle. Ay canım anam benim, iyi ki varsın. Burada da bu erik herhalde büyütmüş. Arkadaşlar. Saksıda ama ağaç gibi olmuş. Burada da var. Bu da erik zannedersem, tam net bilmiyorum. Bu da gülleri. Burada Kurban Bayramı'nda kurbanlık gelince yer diye buraya taşımışlar. Burada da böyle kalmış. Evet arkadaşlar, bu da annemin kendi odası, yatak odası. Telgraf çiçeği. Böyle. Şu ne, buna ne deniyor? Kasım patı mı? Tam net olarak bilemedim valla.
Evet arkadaşlar, burası da annemin odası, yatağı, eteceri. Şurada sehpaları kaldırdık çocuklar, üstü cam, çarparlar zarar vermesin diye. Evet. Burada da yukarıda da yatakları var. Poşetli dolap annemin. Ha, öyle. Arkadaşlar pastane usulü kahvaltı yapıyor. Sular kesilmiş. Fazla şansımız yoktu. Ha, böyle meyve suyu, su, poğaça, çörekler geldi. Şimdi böyle kahvaltı yapacağız.
Su doldur sen şunları.
Abla el salla.
Bay bay, hayırlı günler, hayırlı sabahlar.
Teyze benim başım açık.
<laughs> Anne, hadi.
Kim o?
Hiç.
Gelin buyurun, siz de buyurun kızım.
<laughs> Bak annem buyur ediyor arkadaşlar. Hadi öptüm sizi. Görüşmek üzere.
Yedi daha güzel, daha böyle oluyor.
Allah Allah, haberim yok.
Ne yesinler?
Bu da ben de kocamla.